Eğer size şey geliyorsa, kolay ve basit geliyorsa, tempo yavaş geliyorsa arka taraflara doğru pozisyon değiştirebilirsiniz.
Zaten birazdan arkaya düşeceğiz. Çok artist yapmadan anlamak.
Kurabiye.
Şimdi şu poşeti böyle tut.
Biraz babanın suyundan içelim, olur mu?
Herkes bunun içine şeylerini atabilir.
Gel.
Tamam. Anne ben götüreyim.
Diyemiyoruz. Burasını suyu seslerinin, kuş seslerinin geldiği korunaklı çember oluşturmak için uygun bir alan olarak gözlemledik. Bu alanda birazcık oturacağız.
Esasında biz ikinci kez katılıyoruz. Hoş oldu, güzel oldu inşallah. Devamında da olacaktır diye düşünüyorum. Katılacağız inşallah. Vakit buldukça.
Oldum. Buradayım 7 yıl falan. 2013 itibaren ben buradayım. Mimarım mesleğim ve eşimle mimar da böyle tanıştık. Ben tabii ki ilk geldiğimden
De çalışmaya ara verdim. Doğayı çocukluğumdan beri seviyorum. Yani ailemle Dima'nın yaşından beri Uludağ'dan Bursa'ya yürüyüşler yapardık zaten. Doğanın içinde büyüdüm. O yüzden çocuklarımın da bu şekilde büyümesini istediğim için araştırırken sizi buldum. Çok da memnunum. İnşallah devamlı olur. Bu şekilde.
Annesiyim. Alim okullarıyla tanışmış olmaktan da çok mutluyuz. <laughs> Ama ayrılacak olmaktan da çok üzgünüz. Yani bitmesini istiyoruz. Hatta okullar açılamayacak diye ödümüz patladı. <laughs> Bir şey söylemek ister misin anneciğim? Söyle.
Maşallah.
Merhaba ben Enes.
Biraz sesli duymuyorum.
Merhaba ben Enes. Okulumu çok seviyorum. Bu ana kadar günüm hiç aksi gitmedi.
<laughs> Çok güzel.
I'm from Morocco. In Turkish, it's Fas. I'm an English teacher. This is my first year here in Turkey.
Evet.
Yes. <laughs> I'm so happy and excited for being here today with you. This is my first experience doing such a thing like this here in Turkey.
6 yaşındayım.
Kaç?
6 yaşında.
6.
Neden buraya geldin? Türkiye'ye geldin?
Kaşınıyor mu?
Annem babam getirdi.
<laughs>
Peki sevdin mi? Mutlu musun burada? Öyle görünüyor zaten.
Sınıfını söyler misin? Hangi sınıftasın?
Filler.
Neyler?
Oo, güzel yer ya.
O zaman Beyza da
Evet.